Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler'in yeni bölümüne hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Peki biz sizi nereden selamlıyoruz? Kocaeli Gölcük'ten selamlıyoruz. Hava çok güzel, işletmemiz çok güzel, faaliyetlerimizi, ürünlerimizi, ürün gruplarımızı hepsini konuşacağız. Ama öncesinde yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden beyaz eşya alanında ve teknik servis alanında faaliyetlerini gösteren Talha Bey var. Talha Bey ile değerli röportajıma geçeceğim ama öncesinde Talha Bey'i tanımak ve size tanıtmak istiyorum. Çünkü gerçekten de bu alanda çok fazla faaliyet gösteriyoruz. Yapmış olduğumuz hizmetlerimiz, ürünlerimiz, dışarıya, müşterilerimize özel ürünlerimiz ve kalitelerimizle işletmemizdeyiz diyoruz. Talha Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Eee, siz de hoş geldiniz. Eee, merhabalar, ismim Talha. Eee, yaklaşık on yıldır sektörün içerisindeyim. Beyaz eşya, yedek parça ve servis alanında, eee, işletmemiz var.
Talha Bey, e, tabii ki faaliyetlerimizden konuşacağız ama öncesinde bize ve izleyicilerimize çok kısa e, kendinizden, e, neden bu sektörde olduğunuzdan ve buranın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz? Çünkü biz sizinle ekip arkasında da e, çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. E, on yıldır bu sektördesiniz ama İstanbul'da da e, faaliyet göstermiştiniz. Buraya gelen yolculukta neler yaşandı? Hani bura, bura işletmemizin kuruluş hikayesi nedir?
Eee, şöyle, eee, işletmemiz İstanbul'da başladı esasen. Eee, orada, eee, servis olarak başlamıştı. Eee, daha sonra, eee, müşterimizin taleplerine cevap vermek amacıyla yedek parça işine döndük. Eee, uzun yıllardır da yedek parça işi ya- yapıyoruz ve aynı zamanda talep doğrultusunda servis de, eee, devam ediyoruz.
Ee, aslında öncelikle sizi tebrik etmek lazım Talha Bey. Ee, çünkü yapmış olduğumuz hizmetlerimiz sadece beyaz eşya ve teknik servis değil. Biz e, müşterilerimiz için güven sağlamak ve e, hizmet gerçekleştirmek açısından dışarıya da hizmet veriyoruz. Yani sadece işletmemizde faaliyet göstermiyoruz. Müşterilerimizin istek ve talepleri doğrultusunda onlara gerekli özeni ve hizmeti sağlamak amacıyla tüm güveni sağlıyoruz. Ee, peki kuruluş hikayesi nedir? Nasıl kuruldu işletmemiz? Neler yaşandı bu süreçte?
Çok, eee, maceralı bir, eee, geçmiş aslında. Eee, elektroniğe olan, eee, ilgim küçüklükten beri, eee, ilgimi çekmişti. Eee, kendiliğinden gelişti her şey. İşte ilgimden dolayı, eee, servis olaraktan başladı her şey. Daha sonra artık servis yetmeyince, hani işler büyümeye başlayınca hani ne yapabiliriz diye düşündük. Eee, talep doğrultusunda yedek parça işine girdik. Çünkü, eee, büyük bir sektör, eee, ve güvene dayalı bir sektör. Sektörde çok fazla korsan servis olduğundan dolayı, eee, biz tamamen bunlara karşı savaş halindeyiz. Aynı zamanda, eee, işimizi en iyi şekilde yapan, tek seferde diye tabir edilen, şimdi, eee, servis geliyor, eee, makineyi götürüyor, işte alıyor, parça yok diyorlar vesaire. Biz uzatmıyoruz, çok çok kısa kesiyoruz.
Yani işleri uzatmıyoruz aslında, anında yapıyoruz.
Anında, hızlı şekilde, aynı gün, hatta aynı saatler içerisinde, eee, profesyonel şekilde yapıyoruz, garantili bir şekilde hizmet veriyoruz.
Garantimizi de sağlıyoruz. Peki e, bu garantiyi müşterilerimize nasıl sağlıyoruz? Nasıl bir güven kazanıyoruz iletişimde?
Müşterilerimize e, resmi garanti belgesi e, veriyoruz. Bir sene e, işçilik ve parça garantisi altında çalışıyoruz. E, zaten e, herkes de memnun. E, çünkü çok da iş geri dönmüyor.
Yani aslında biz işimizi tam yapıyoruz. Geri dönmemesi de bizim işimizin profesyonelliği diyoruz.
Evet, evet, tamamen. E, bu da bizim en büyük diplomamız. Çünkü bizden, e, bizi bilen biliyor. E, biz bir işi bir defa yapıyoruz ve o iş geri gelmiyor.
Gerçekten çok iddialı cümlelerimizle ve sektörün gerçekten önde gelen isimleriyle şu anda bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Tüm meraklarınızı daha da gidermek istiyoruz.
Ee, peki tam olarak teknik servis alanında, beyaz eşya alanında e, neler yapıyoruz? Bunu anlatabilir misiniz bize?
Aklınıza gelebilecek her şey. Tüm marka kombiler, tüm marka beyaz eşya, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolapları, fırın, davlumbaz. Yani beyaz eşya, bir evin ihtiyacı olan her şeyi yapabiliyoruz. Eee, profesyonel şekilde yapıyoruz ve hızlı yapıyoruz.
Hizmet, hizmetlerimizi bu alanda gerçekleştiriyoruz. Ee, peki siz on yıldır bu sektördesiniz. İşletmecisi ve kurucusu da siz misiniz buranın?
Evet, benim. Eee, evet, ilk olarak iki bin on dört yılında, eee, İstanbul'da başlamıştık.
İkisi de sizsiniz.
Eee, daha sonra İstanbul Dudullu'dan Çekmeköy bir şube açıldı. Daha sonradan da en sonunda buraya geldik. İşler büyüdükçe artık, eee, açılmak için Anadolu'ya doğru geldik.
Bizim durağımız Gölcük. E, Talha Bey'in de durağı son olarak merkezi burası olmuş diyoruz. E, peki Talha Bey, yavaş yavaş röportajımı sonlandıracağım ama tabii ki sormam gereken e, birkaç sorum daha var. Müşterilerimize güvenlir, güvenimizi, hizmetlerimizi sağlıyoruz. Kaç kişilik bir ekip kadromuz var? Kaç kişi hizmet sağlıyoruz?
Eee, şöyle, eee, on dört ekibiz biz, on dört kişiyiz. Eee, sahada, eee, on çalışan teknisyenimiz var. İçeride de dört kişi, eee, çalışanımız var. on dört kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Eee, ve şöyle bir şey de var, onu söylemeyi unuttum ben size. Eee, yurt dışından da talepler oluyor. Biz bunu da karşılıyoruz. İnternet üzerinden siparişler, eee, gelebiliyor. Bunlara da açığız. Hani Tabii yurt dışına da, eee, uygun şekilde fiyatlarımızla, eee, toptan şekilde satış da yapıyoruz.
Yurt dışına da avantaj sağlıyoruz.
Eee, bu şekilde gidiyoruz.
Yurt dışı süreci nasıl ilerliyor peki?
Eee, yurt dışından et e-ticaret üzerinden, eee, müşterilerimiz var. Bunların da ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Eee, biz aslında İstanbul kökenli bir firmayız. Eee, bizim ana depomuz İstanbul'da. Büyük bir depomuz var. Eee, o depomuzdan İstanbul'dan tüm Avrupa'ya ya da, eee, farklı ülkelere, eee, istek doğrultusunda, eee, parçalarımızı paketleyip gönderebiliyoruz.
Gerçekten çok güzel. Yani sadece Türkiye genelinde değil, biz yurt dışına da hizmet sağlıyoruz. Yani faaliyetlerimiz ve sektörümüzü de izleyicilerimiz de görmüş oldular bu noktada. Ee, peki tekrar teşekkür ederim vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ama Talha Bey, e, rakiplerinizden e, sizi ve işletmenizi ayıran farklarınız nelerdir? Yani izleyicilerimiz neden Talha Bey ve işletmesini tercih etmeliler?
Eee, şimdi şöyle, biz aslında, eee, hiç kimseyi rakip olarak görmüyoruz. Biz tamamen müşteri odaklı, memnuniyet açısından, eee, çalışıyoruz. Bizim için rakipten ziyade müşterilerin, eee, memnuniyeti önemlidir. Ya, bizim rakibimiz yok. Biz, eee, tamamen müşterilerimizin, eee, istekleri doğrultusunda çalışan, eee, yaptığımız işi en iyi şekilde yapmaya çalışan bir firmayız.
Talha Bey vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerimiz. E, işletmemizi tanıttık, Talha Bey'i tanıdık ve size tanıttık. Neler yapıyoruz konuştuk. E, aslında burada sadece faaliyet göstermiyoruz, birçok alanda faaliyet gösteriyoruz dedik. E, bugün size Gölcük'ten seslendik. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Talha Bey vardı. Talha Bey ile değerli röportajımızın da üzülerek sonuna geldik. Bizim bugünkü durağımız Kocaeli Gölcük'tü. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.